Pembeden sonra gerçek yüzler ortaya çıkıyor. Pembeden sonra dizinin tadı tuzu kalmadı diyenler bu videoyu beğenerek seslerini duyursun. Nursema ve Asude bu kez güçlerini birleştiriyor. Ama hedefleri şaşırtıcı. Işıl. Işıl hiçbir şeyden habersiz Nursema'nın evden gitmesi için Asude ile bir anlaşma yapıyor. Ama bilmediği bir şey var. Bu oyun aslında Nursema'nın zekice bir planının parçası. Nursema'nın akıl dolu hamlesi Işıl her ne kadar profesyonel ve tehlikeli biri olsa da bu kez Nursema'nın stratejisini öngöremiyor. Nursema, Işıl'ın gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için büyük bir risk alıyor. Büyük yüzleşme yaklaşıyor. Işıl Nursema'yı evden tamamen kovmak için son kozunu oynamaya hazırlanıyor. Firaz'ın da onu terk etmesiyle Nursema'nın yalnız kalacağını düşünen Işıl bu kez kesin galip gelmek istiyor. Ama işler beklediği gibi gitmiyor. Abdullah gözünü açıyor mu? Abdullah, her ne kadar Işıl'a olan aşkıyla kör olmuş olsa da kızının tehlikede olduğunu fark etmeye başlıyor. Nursema'nın hamlesi her şeyi değiştirebilir. Artık gerçekler gün yüzüne çıkıyor.